Ya ben çok net hatırlıyorum abi Işık abi, sizler ben işte televizyonda yayın yaparken zaman zaman Mete Yüksel'in de kulakları çınlasın buradan. Amerika'ya giderdiniz. Abi haftalarca kalırdınız. Türk şirketlerini anlattırdınız, pazarlardınız.
Evet abi. Evet.
Ben son dönemde böyle bir şey pek görmedim, görmüyorum. Görüyor musun?
Ya Barış, bak bizim Sayın Cumhurbaşkanımız rakam verdi. Türkiye Cumhuriyeti 1.2 trilyon dolarlık bir ekonomi. 1.2 trilyon dolarlık bir ekonomi. Bizim borsamızın 553 tane şirketi içinde olan BIST tüm endeksinin bugünkü değeri 385 milyar dolar. Bu ne demek abi? %30-35 civarı. Ya Barış, bu bana iki tane şey gösteriyor. Bir, burada yerli dışı hiçbir oyuncu kalmamış, ilgi yok. İkincisi de ne yazık ki bizim borsamız yanlış şirketlerle. Yani bizim borsamızdaki halka açık şirketler içinde o 553 tane içinde çoğu hiçbiri yabancının ilgi göstermeyeceği şirket. Bu rakamın minimum, minimum 600 milyar dolar olması lazım. Hatta benim abi konuşmada sen duymuşsundur. Ben Borsa İstanbul'dan satışı hayatımda, kendi portföyümde satışı sadece tek bir yerde düşünürüm dedim. Gayri safi yurt içi hasılamızın %50'sine ulaştığı zaman borsa.
Realize ederim.
Realize. %50'sine, yani 600 milyar dolara, 1.2 trilyon dolarlık ekonomide 600 milyar dolara bizim borsamızın ve SPK'mızın da hedefi bu olmalıdır. 600 milyar dolara bizim şirketlerimizin değerini çıkarmak.